Minecraft Survivor'ın bir yeni yeni serimize başlamak istiyordum. Skyblock serim artık biraz sıkıcı olmaya başladı bence. Ve ben doğar doğmaz burada doğdum. İsterseniz gösterebilirim. Hileler de yok. F3 F4 yapıyorum. Bakın oyun modu değiştirilmez, açılmadı, yetkisiz yok. Yetkiniz yok. Yanlış, yanlış okudum. Niye böyle bir seri açmayı düşündüm derseniz, canım sıkıldı. Demirci evi. Hep aynı videoyu çekip duruyorum. Skyblock bence baya bir gelmez. Bu gelir. Çünkü çok kafa ağrıtıyor Skyblock serisi. Bir süreden sonra kafan ağrımaya başlıyor. Çeke çeke. Bir demir mi? Bir demir. Ama zaten golem var. Sıkıntı yok. Ben en iyisi bu evde kalırım. Bir süreliğine bence. O yüzden sandık dursun ya da. Kendime ev yapasıya kadar bu evde kalmayı düşünüyorum. Çünkü şu anlık burası bize yeterlidir abi. Böyle güzel bir köy yeter bize. Ama tabii ki gideceğim. Bu köyü sömürdükten sonra giderim. Bu bölümde bir ihtimal birazcık etrafa bakarım. Yeni yapacağım ev, yapacağım ev için nereye yapayım diye bir bakarım. İkinci bölümde ev yaparım herhalde. Ben bölüm arkası malzemeleri toplarım. Siz de boşu boşuna bekletmeden izletmiş olurum. Şöyle tamam. Patatesler. Şöyle hemen atalım. Tamam, yemek sıkıntımız bayağı bitti. Balyeleri şu anlık almayacağım, saman balyelerini. Şu anlık işim biraz daha kasılma yönünde gençler. Ya şurada niye hep köylü var? Allah. Kafama tüküreyim. Hemen şuradan bir crafting.
Çubuk tamam. Hemen bir balta yapayım. Odun. Ama bence kazma daha mantıklı. Çünkü şimdi kazma yaparsam, ay balta yaparsam tahtadan boşu boşuna gidecek. Şimdi bundan balta yapalım. Yanlış oldu. 3, 2, 1. Ha, şöyle. Şimdi ölecek. 3, 2, 1. Hadi. Öl. Öl. Kaç demir? 5 demir. O zaman şimdiden biz eşya konusunda biraz iyiyiz. Abim sen de şunu al, şu işi alıyor musun? Al ya. 2 saat bana bakıyor. Şimdi şuradan hemen bir kazma yapayım. Kazma yapayım ben. Şu anda diğer demirimi harcamak istemiyorum. Çünkü madene ineceğim bu bölüm. Madene inmek mantıklı çünkü. İlk bölümde. Fırını da aldık. Ama bu yemek bana yetmez diye düşünüyorum ben. Hemen şöyle. Alalım şunları. Bakalım 10 tane. Tamam, onlara gerek yok. Şimdi ben ev olarak kullanacağım yer burası olacağı için. Burada fırınlar da var. Güzel. Buranın köylüsü de var. 12'den 15 mi? Geri itme büyüsü varmış. Alışveriş yapa yapa zaten ucuza satar.
Böyle kıralım şunları. Yatağımı bırakayım. Tamamdır. Şunun içine şu fidanı bırakayım. Bunu ve bunu bırakayım. Bunu ve de şu ikisini. Tam patatesleri pişirelim. Ay pişirelim. Dışarıda. Kaç tane pişerse. Gençler ya da ben hiç ev yapmam. Bu evi böyle geliştiririm. Daha güzel bir hale getiririm. Ama bir ihtimal ben bu evi geliştirmem. Çünkü uğraşmam çok yorucu olur bu evi geliştirmek. O yüzden ben bu evi geliştirmem. Şunu bırakalım. Zaten şimdi odunu toplayacağız. Hemen envanterden şunların hepsini oduna çevirelim. Bırakalım. O sırada ben odun toplayayım birazcık. Ben buradaki ağaçları kırmak istemiyorum. Şu tarafta ben bir tane ağaç kalan gördüm. Oraya gideceğim. Akşam olacak ama. Hemen gidip gelirim. Hemen kıralım. Buraya kadar geldim. Gitmeden dönmem oraya. Tamamdır. Şurada birkaç ağaç kırıp hemen gidiyorum akşam olmadan. Yoksa akşam olacak. Ve zombiler çiğ çiğ yerler.
Gençler, şimdi akşam olacak. O yüzden bunu da toplayıp hemen ben gidiyorum. Gidelim hemen köyümüze. Ben video kaydını başlatmayı unutmuşum. Ben bir daha şu video kaydına bakacağım. Evet, devam ediyor şu anda. Ama daha demin siz bu madende yaşadıklarımı bile görmediniz ama hiçbir şey toplamadım zaten. Hep ölüp durdum. Elmas var buralarda. Hemen ona koşacağım. İlk elmasımı aldım. İkide bir. Ne güzel oluyorum elmas. Of. Şöyle yürü git lan yatağımdan. Aa, yürü git, istemiyorum. Ama ilk elmaslarımızı aldık. Kaç elmas alabilmişim? 4 elmas alabilmişim. Bunlarla bence ben daha çok mu vurayım? 9 mu? Aynı vuruyorum zaten. Bir şey değişmiyor. Elmas kazma yapacağım. Bu sefer daha temkinli diye düşünüyorum. Ama yine de artık elmas toplayabildik. Bu sefer çok hızlı davranacağım. Hiç durmamaya çalışacağım gençler. Çünkü durunca yaratıklar saldırıp duruyor.
Şunu kıralım. Aslında büyük bir maden ama ışıklandırması bence çok zor olacak. Şurada da elmas şey var ama elmas cevheri vardı. Burada da. Nereye gitti? F5 ile bakayım ben. Yanlış oldu. Elmas, elmas, elmas. Şurada, tam bu tarafta. Allah. Keşke vurabilsem şu creeper'a. Keşke. Allah. Q'ya bastım yanlışlıkla. Elmas kazma olsaydı. Of salak. Şöyle. Tamam, şunu yapalım. F5 ile baka baka gidebilirim. 2 blok gittikten sonra hemen altında. Evet, şurada. 9 şöyle. Kaç blok yukarıda, bayağı yüksek. Tamam, şöyle hemen kıralım. Belki elmas var. Bunu da diyecektim, evet. Tamamdır. Burada bu kadar. Bir de şurada bir yerde benim kapattığım yer vardı. Görebilirim bence buradan. İşte orada. Su zombisi. Ama işte oraya gidersem direkt zombiler falan gelebilir. Yani direkt kapatabilmem lazım. Hemen bir yapayım. Canımız yenilensin. O zaman şöyle bir şey yapacağım.
Aslında direkt etrafımı kapatsam olur ama zombi var. Aslında gençler müsaadeniz olursa 2 dakika oyunu barışçılı alsam. Diyeceğim olmaz. Olur olur. Yok, elmasları alamayacağım. Bir şey bir şey oldu dedi. Ben de anlamadım pek. Oyunu aldım barışçılı şu anlık. Ben niye blok koyuyorum ki? Şunları alalım. 9 tane çıktı. 6. 9. 9 elmas çıktı. Bir tanesi vardı zaten. Bir taneyi çıkartırsak evet 9 elmas çıktı buradan. Böyle bir iyi. Şuraya bir ışık koyayım ben. Bir dakika, şu arkaya bakıp geliyorum hemen. Bundan sonra oyunu geri şeye alacağım. Niye bu kadar yaratık geliyordu ki burada? Gençler şuradaki demirleri de alayım. Bence bu videoyu bitireyim ben. Demirleri falan da aldıktan sonra. Oyun barışçılı şu anda. Mecbur almak zorunda kaldım. Çünkü almazsam şu madenleri toplayamıyorum. Ama bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü bayağı bir kez öldüğüm için sizin de canınız sıkılmasın diye böyle bir şey yapmak zorunda kaldım.
Altın aslında çok gerek yok. Nether'a gidersek zaten altın farmı yapacağım direkt. Sadece bu bölümlük bir şey olacak. Ben bölüm arkası böyle toplayacağım elmas falan. Elmas falan diyor. İyice kafam gitti. Ben odun falan toplayacağım ev için. Araştıracağım biraz böyle dünyayı. Güzel bir yer bulabilir miyim diye daha güzel. Daha güzel bir yere ev yapıp artık orada yaşayabiliriz. Burayı da kırayım, ne olur ne olmaz belki vardır. Yokmuş. Bazı yerleri meşale bitesiye kadar ışıklandıracağım. Ama buraya koyması daha mantıklı. Şurası yemek var. Gençler yarın video gelmeyebilir. Hani pazartesi günü. Bunu şöyle bırakalım. İyi, bu yerlerde bayağı bir lav var. Lavları alırız. Bunları alayım, ne olur ne olmaz. İşime yarar. Şöyle. Şöyle hemen bir meşale. Bölüm arkası ben şu tüf bloklarından bakırdan falan toplayacağım. Niye bakır falan toplayacaksın diyecek olursanız, biliyorsunuz ki artık bakırlar da blok. Bakırlarla da kapı falan yapılıyor. Blok diyorum. O yüzden ben bakır temasını kullanmayı düşünüyorum. Ve tüf. Tüf çok güzel duruyor. Mesela tuğlası falan. Tamamdır. Bunu da kıralım. Bence bunun arkasında vardır daha.
Neyse çift bloklarını ne yapacağım? Tamam gençler. Yukarı çıkalım. Gelmişken şuradayken çiftleri biraz toplayayım. Ve yukarıya bakarsak hiçbir şey yokmuş. Bir şey vardı zannettim. Lapis. Tamamdır. Şunları alayım. Tamamdır gençler. Mesela burada mesela bir ay mesela deyip taş jeneratörü var. Şurada bak. Bu elmas falan var mı? Yok. Şuradan bir meşale. Kaç tane yapabiliriz? 4. Bu 4 meşaleyi de aydınlatalım kısmı. Var. Ben burayı bitmez zannediyorum. Ama bitti. Ben şuraya bir ışık yapayım. Aslında çok karanlık. Kaç maden oldu? 14 elmas. Pişmiş demirler 3 demir. 23 bakır. 11 kömür. 41 kızıltaş. 44 lapis. Isıtılmamış altın 19 tane. Demirlerde ise 2 tane ısıtılmamış ham demir yani. Bir tane de normal ısıtılmış demir.
İşte aydınlatmamın sebebi şimdiden. Çünkü ben madende böyle çok karanlık olunca hem siz göremiyorsunuz hem de bir şey görünmeyince yaratığı falan da göremiyorum. Bu kısımlar karanlık kalsın. Arka kısmım da karanlık zaten. Bu kadar. Yeter bence maden. Hemen şuradan da kendimizi öldürüp oyunu barışçılıktan çıkalım. Tamamdır. Gençler geri ben şu şeyi yapayım. Barışçıldan çıkartıp normali aldım. Şimdi gençler şimdi ben ne yapacağım? Tabii ki de şu fırınımızı alacağım. İlk başta. Bu neydi bu? Maden fırını. Maden fırını. Şimdi şöyle atalım. Şunun yarısını bırakalım. Normal bir de fırın yapalım. Normal fırın. Tamamdır. Normal fırınımızı da yaptık. Bunda da demirleri ısıtalım. Ondan sonra bakırlar. Belki ısınmıştır şimdiden altından yarısı diyecektim. Daha da ısınmış. Ektiğim ağaç büyümüş. Buna da bakır bırakayım. Hemen şöyle bakırımızı bırakalım. Bir odunu. Hemen şuradan bir odunu daha şey yapalım.
Tamamdır. Bakırlar da var. Gençler o zaman benden bu kadar. Ben bölüm arkası evi nasıl yapayım? Bir düşüneceğim. Önerileriniz varsa yorumlarda yazın. Bir kanaldan falan bakarak yapmamı istiyorsanız ya da kendi kafamdan mı yapayım? Ya size kalmış bir şey. Bu video biraz bozuk olabilir çünkü video çektiğim uygulamada biraz aksaklık gibi bir şey oldu. Galiba güncelleme var. O yüzden biraz video belki geç de gelebilir. Video bir ihtimal saat 5'te gelecektir. Buradan size görüşürüz diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Ben bu videoyu atacağım bir akşam geldiği için diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar. Abone ol.